Son noktayı Çağdaş Bey konduracak. Nasılsınız?
İyiyim, biraz da heyecanlıyım. Teşekkür ederim.
Olacak o kadar efendim. Başlamadan önce de söyledim yani. Hani bir Luna Park'a gittiğinizi düşünün. Bütün ciddiyetiyle çarpışan otomobile binmez insan. Değil mi?
Aynen öyle.
Biraz heyecanlanmak gerekir. Tatlı olacak zannediyorum. Daha önce katılmış mıydınız?
Umarım.
Böyle bir tecrübeniz var mıydı herhangi bir yarışmaya?
Yok ama uzun yıllardan beri aslında diğer yarışmacılar gibi. Önce babamla beraber çok sık takip ederdik. Sonrasında da evlendim. Son bir yıldır eşimle beraber çok güzel bir şekilde takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Eşim çok destekledi. İnşallah güzel bir şey yaparız.
Sağ olun. Ümit ediyorum ki onu da gururlandıracak bir sonuç alacağız. 8.000 olsun benim olsun diyor Cemre Hanım. Sizin var mıydı kafanızda? Hani kaybetsem de şu puanı alsam yeter bana dediğiniz bir puan?
Vallahi yok ama Emre Bey'in de dediği gibi günü gününe tutmuyor yani.
Hadi bakalım. Neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Alkışlar Çağdaş Bey için. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bakın efendim, Emre Bey 9400 puanı koydu. Sanki sıkılmış gibi seyrediyor. Hadi onu biraz heyecanlandıralım.
Vallahi çıtayı çok yükseğe çıkardı.
Evet, yaptı yapacağını.
Gerçekten.
Farkındayım, farkındayım efendim ama geçilmeyecek şey de değil, az daha yapıyorlardı. Gördünüz değil mi?
Evet, evet.
Neredeyse Cemre Hanım da Kübra Hanım da az daha yapıyorlardı.
Kesinlikle.
Biraz inanç lazım.
Kesinlikle.
Gireriz. O duygu halinin içerisine gireriz.
Umarım.
Siz önce biraz kendinizi anlatınız.
Çağdaş Sayan, 28 yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Evliyim. İki kedi babasıyım aynı zamanda.
Maşallah, maşallah.
Bir ilaç firmasında çalışıyorum. Eşim doktor. Eşim hatta şu anda nöbetçi. Onun bayağı desteklemesiyle katıldım.
Oo. Bir alkış gönderelim. Sağlık çalışanlarımıza.
Teşekkürler.
Başımızın tacısınız.
Çok teşekkürler.
İnşallah kendilerini gururlandıracak bir sonuç alacaksınız.
Umarım.
Ama şu 9400'ün üzerinde de taşıyalım şu güzelliği.
Umarım. Umarım.
Gelsin mi ilki?
Hadi gelsin.
Hadi gelsin. Şöyle bir soru. Sahil veya su kıyısına yapılmış büyük görkemli ev.
Yalı.
Çok güzel. Haydi geliyor yenisi. Batı kökenli bir kelime efendim. Gayet iyi bildiğiniz bir kelime. Web tabanlı bilgi paylaşım ağı. Benim kendi kişisel nokta noktamda yazdım zaten.
Alan diye isim geliyor ama
Demeyin. Günce gibi efendim. Günce gibi. Hani eskiden insanlar defter tutarmış.
blok.
Blok gayet güzel. Hadi yenisi. 5 harfli cevapların peşindeyiz artık. Gayet de kolay soru. Genellikle yakaya takılan sembol nitelikli nesne. Hani mesela ait olduğumuz, taraftarı olduğumuz spor kulübünün nokta noktası.
Evet. Yakıt artı broş gibi. Neydi acaba?
Şeyi böyle. Ambleminin olduğu o şey. Neydi o?
Ben bir harf rica edeceğim.
Aldık bir harf. Biliyoruz kelimeyi de hemen akla gelmedi. Dur bakalım güzel yerden gelecek mi?
Evet.
Z harfi tam ortada. Yakaya taktığımız o süs ve simge.
İşte basiret bağlanması olunca. Ben bir harf daha rica edeceğim.
Oluyor bazen böyle. Bir tane daha mı?
Evet.
Peki, peki aldık. Yeter.
Rozet.
Rozet. Keşke R harfi daha erken gelseydi. Olsun, olsun. Toparlayacağız efendim. Bakın ne kadar kolay bir soru var elimde. Laf kalabalığı yapılmış ama hakikaten basit. Görelim. Bez veya kağıt üzerine yapılmış yağlı boya, sulu boya, pastel veya kara kalem resim. Ona ne diyoruz?
Tuval.
Ha işte o resim, tuvalin üzerine yapılmış resime artık o bir
Çerçeve. Eser.
duvara astığımız bir
Tablo.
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 1600. Haydi yenisi. Altı harfli tek kelime. Aynı zamanda bir kadın ismi olarak da karşımıza çıkar. Ekiyle birlikte. Şöyle sorulmuş. İçtenlikle, istekle, ilgiyle. Bu anlamda bir sözcük. Sizi nokta nokta kutlarım. Nokta nokta tebrikler. İçtenlikle.
Evet.
En temiz duygularla.
Duygularımla. Ben bir harf rica edeceğim.
Aldık bir tane daha. Yaygın bir kadın ismi olarak da karşımıza çıkar demiştim. O D harfi ek kısmından geldi efendim. İçten gibi mesela.
Evet. Denden bir şey falan.
Sizi içten kutlarım.
Bir harf daha rica edeceğim.
Yapmayın yahu. Aldık mı o harfi de? Yeter.
Henüz bulamadım ama. Düşünmek için.
C'si var. İç. İç. İçten.
İşte anlayabilsem keşke ipucunuzu ama.
Kutlamak. Kadın ismi demiştim. Çok ünlü bir şey.
Candan.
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 2000 oldu kasamız, harf alma hakkımızda kalmadı. Olsun efendim. Futbolla ilgilenir misiniz?
Sağ Hayır.
Yapmayın yahu.
Gerçekten.
Yalnızca futbolda değil aslına bakarsanız birçok takım oyununda kullanılan Fransızca kökenli bir tabir. Bir bakalım. Takım oyunlarında karşı takım oyuncusunun hareketlerine engel olma, onu tutma. Yakın nokta nokta mesela Fransızca kökenli.
Markaj.
Markaj 600 puan değerinde. Şimdi 7 harflidir, tek kelimedir. Eskiden mesela benim gençliğimde, çocukluğumda bile her bayramda bizim oralarda görünen bir şeydi. Artık pek göremiyoruz. Şöyle de sormuş bulunduk. Eğlence pazarı diye sorduk efendim. Hem gidersiniz alışveriş de yaparsınız hem de böyle stand stand ne gibi ne gibi?
Panayır gibi mi acaba? Panayır.
Çok güzel. Tamam. Diz dizeler, baş başalar çokça çıktı karşımıza.
Evet.
Buyurun bir tane de size. Birbirine temas edecek kadar yakınlaşmış veya bitişik anlamında bir söz dizisi.
Dip dibe.
Güzel, fena değil ama Kübra Hanım da sizinle birlikte yanıldı. Yani nasıl oturuyoruz?
Aramıza kimse girmedi.
Evet.
Biz
Yani aslında çok
o benim sağımda, ben onun solunda. Yani biz yan yana 700 puan.
yan yana çok iyi.
Haydi 8 harfli cevaplar. Harf almıyoruz, unutmayın. Şöyle sorulmuş efendim. İnternet tüccarlığı.
Online satış gibi ya da
Tüccarlık dediğim zaman ne dersiniz?
ticaret, e-ticaret, e-ticaret,
Ticaret. Nedir efendim? E-ticaret. Gayet güzel. Gayet güzel. Aman dikkat. Yine basit bir kelime. Çabucak akla gelir mi? Ben işte birkaç tane harf alma hakkımız olur. Buralarda nefes almak için o harfleri kullanırız diye hesap etmiştim. Ama harf almadan da bilinir. Çünkü basit bir şey, basit bir şey de ümit ediyorum çabucak aklınıza gelir.
mukadderat,
Buyurun. Oluşturmak, ortaya çıkarmak anlamında bir sözcük. Mesela bir sözcüğü oluşturmak.
bir şey üretmek, türetmek, üretmek, türetmek, türetmek,
Nedir? Üretmek mi? Türetmek şimdi alkışlar. 1 dakika 21 saniye kalmış. Benim de elimde 4 tane soru var. Yani süre konusunda maşallah hiç sıkıntınız yok. Sakin sakin ilerleyelim efendim. İlk 9 harfli cevabın peşindesiniz. Buyurun. İstek duymak, istemek. Basit düşünün.
heveslenmek,
Yine bir kadın ismi düşünün.
istek duymak, istemek,
İstek.
niyetlenmek,
İstek. Bir kadın ismi. İstek. Dilek.
dileklenmek, dilek tutmak, arzulamak.
Arzulamak. İki kelimeden oluşuyor. 9 harflidir. Son 9 harfli cevabınızdır. Buyurun bakalım. Bir söz dizisi. Üslup, duygu ve düşünce bakımından farklılık gösteren yazın türlerinden her biri. Yazın dediğimiz
Üslup, duygu, farklı türler, farklı şeyler aslında ama hı hı.
mesela romantizm, realizm.
Janra gibi bir şey gibi diyorsunuz ama tam da değil. Bunun daha güzel bir karşılığı olması lazım.
Yani böyle bir hani trend diyeceğim, ayıp edeceğim.
Üslup, duygu, düşünce bakımından farklılık gösteren.
Yazın, yazın, yazın dediğimiz zaten belli o.
Evet.
Romandır, hikayedir.
Her biri. Kesin bildiğim ama şu an bulamadığım bir şey.
Yani zamana göre değişiklik gösteren o üslup, duygu ve düşüncelerle birlikte ortaya konan yeni
Ben bir durdurayım.
durdurun da düşünün. En güzeli, en güzeli. Çünkü 13 saniyemiz kaldı. 5'ini arttırmamız lazım.
Duygu ve düşünce bakımından farklılık gösteren yazın türlerinden her biri.
Yazını kenara koydum zaten. İşte romandır, şiirdir, hikayedir, öyküdür.
Evet.
Tamam. Onların hepsine birden ne diyorduk?
Edebiyat,
Güzel.
edebi tür,
Tür değil de işte. Edebi tamam da.
edebi akım,
Edebi akım 900 puan değerinde.
7400 oldu kasa, 10 harfli cevaplar kaldı geriye. Korkum sizin coğrafya sorunuz diğerlerininkinden biraz daha uzaklardan geliyor. Dur bakalım. Garip de bir soru ama sonunda çoğul eki var. O yardımcı olur size. Dünya üzerinde sosyal medyanın en fazla kullanıldığı ülke değil.
Seyşeller mi? Lerlerli bir Filipinler.
Filipinler 1000 puan değerindedir. Zurnanın <laughs> zırt dediği yer, dananın kuyruğunun koptuğu an. İki kelimedir.
Hı hı.
Son sorunuzun cevabıdır.
Evet.
Elinizde 10 saniye var.
Evet.
5'ini arttıracaksınız. Anlaştık mı efendim?
Evet. Harf alma hakkım yok zaten.
Hayır. Hayır. Buyurun geliyor. Tek seferde toptan. Bu anlamda bir söz dizisi.
Tümü birden. Hepsi birden.
Tek seferdeye, tek seferdeye yönelin.
Topyekün.
Toptan sizin kafanızı öyle karıştıracak.
Evet. Tek seferde.
Bütüncül düşünecek.
Bir anda.
Ha gayret, ha gayret.
Bir seferde.
Ha gayret.
Bir çırpıda.
Hadi bir daha.
Bir yedi harfli bir şey olması lazım. Bir saniyede, bir anda, bir çırpıda. Gerçekten şu an gelmiyor.
Emrah.
Bir koşuda.
Hayır. Emrah'la koşunun ne alakası var?
Bilemedim.
Şarkıcı Emrah.
Bir anda bilemedim gerçekten.
Sevdim mi tam severim.
Bir kalemde.
Sildim mi bir kalemde isimli şarkısını hatırlatmak istemiştim. Sonuç ne olursa olsun mücadele çok tatlıydı. Tebrik ederim, hayran kaldım.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kocaman alkışlar isterim sizin için.